Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bugün haftalık kulüp modunu çekeceğim. Haftalık kulüp modu biliyorsunuz her hafta birer tane kulüp modu videosu geliyor. Bugün de Balmond denk geldi. Bakalım, Balmond çok güçlü diyorlar kulüp modunda. Ben de birkaç defa oynadım. Ee, hasarı güzel, fena değil. Deneyeceğiz. Karşıdan Nana var, Selena var, Gord, Natalie ve Aldous. Çok tiltler, aşırı kanserler. Ee, bizim Uranüs var, Hanabi, Clint, Xborg falan var. Ee, ses de açmışlar. Bakacağım, e, oyuna girerken kız yoktu sanırsam. <laughs> Ona çok dikkat ediyorum her oyuna girerken. Arada sırada tabii bir Instagram falan alabiliyorum. Evet, minyonlar doğdu. Çok güzel. Ee, Natalie ne oldu? Sattı mı? Ne oldu? Ona bakacağım. Ses açmışlar. Seslerini bir açayım bakayım kim var kim yok.
Ulaşamayabilirim belki diye köydesiniz diye. Şey yapayım dedim. beş dakika on dakika erken
Ne var gıcıksın sen.
doğum günü kutlayayım ablam dedim.
Hadi yallah şimdi.
Bu arada Ayşe doğum gününü kutladı.
Bir tane kız sesi geliyor ama.
Selam.
Ayşe'nin doğum günü varmış. O şey, Ayşe'nin doğum gününü kutlamışlar.
Hangi konuda? Evet.
Az siktir ya.
Birisi ölmüş.
Canlara bak.
Evet.
Bu ne oğlum?
Oğlum, da kötü geliyor.
Canlara bak. Olmadı. Başaramadık abi.
Aa, Ayşe mükemmel.
Arkadaşlar hemen lanetli miğfer çıkıyoruz. Yok ya, bu kızın şey sesini sesi hoşuma gitmedi.
İki yazdı mı?
Dinlemeyi kapattım arkadaşlar. Hemen lanetli miğfer çıkıyoruz. Gidiyorum. Ölmedi ya, hiçbir ölmedi ama sanırsam Nana'nın Nana'nın pasifi yok diye biliyorum arkadaşlar. Yahu Allah'ım ya Rabbim ya, nasıl fisken var ya, nasıl fisken olabiliyor hala ya. Ay kör ettim. Flash ulti. Güzel flash ulti bir şeyler oldu. Dur bakayım, içeriye gireceğim. Nana'nın pasifi yok diye biliyorum. Olabilir. Gel oğlum buraya. Tamam. Ya Balmond güçlü ya. W'su cidden harika. Ufak da bir can çalması var. Tatmin ediyor sizi. Baksana abi, hasar yemiyoruz. O ayıyı ben almayayım Allah'ım. Hayır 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 hayır. Ya Selena'nın stun'ından kaçılmıyor ya. Kaçılmıyor ya. Nasıl bir kanserler ya. Ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Selena var, Nana var, Natalya var. Çok kanserler abi. Olacak gibi değil. Bize bir tane bundan çıktıktan sonra kana susamış lazım.
Ee, bir arkadaşımız Sun videosu çek kanka demiş. Onu da çekeceğim kanka yarın. Bugün kulüp modu atasım geldi. Bunu oynayayım. Ondan sonra kulüp modundan sonra e, Sun videosu gelecek. Ormancı oynayacağım. Sun değişti mi değişmedi mi bilmiyorum. Değişti diye söylüyorlardı. Öldü bu. Tamam. Bu öldü. Şöyle arkadan yılanlamam yok mu peki? Şuralardan. Nanayı bir kes abi. Abi adam ölmüyor ki ya. Allah Allah. Bunun nasıl bir pasifi var arkadaş? otuz saniye bir senin ultin mi geliyor? Ne oluyor? Pasifin mi geliyor? Şöyle bir ortaya girsek mi ne yapsak? Direkt kule bana odaklanıyor. En ufak bir şeyde kule direkt bende arkadaşlar. Hani hiç kimse de değil yani, bir tek bende. Şurada Natalya var. Allah'ım hayır hayır hayır. Stun stun stun. Abi ulti de işlemiyor ki. Gelin oğlum siz beşiniz versus ben. Şöyle bir fiske. Hayır ölmeyin. Cahil insanlar. Evet çok cahilsiniz. Çaldım gibi onu. Sanki biraz kana susamış baltam olsaydı orada onları kesebilir miydim bilmiyorum. Biraz can doldurabilirdim. Ee, hemen şundan bir tane çıkıyoruz arkadaşlar. Ee, Balmond'da tabi ya çıkılabilir, çıkılmayabilir. Aslında benim rünüm ona gayet müsait. Çıkmama da gerek yoktu. Ne girmişim bakın. Kan Festivali yüzde sekiz beceri can çalması. Ee, yüzde sekiz onunla var. Ee, yüzde kaç burası? yüzde yirmi sekize yakın bir beceri can çalmamız oluyor arkadaşlar rünle birlikte. Ya kana susamışla da girilebilir. Girilmeyebilir. Fark etmez. Sizin fantazinize kalmış ama ben seviyorum Balmond'da kana susamışı. Vahşi Savaşın öfkesi de çıkabilirsiniz. Tamam bu öldü burada. Fiskem olsaydı yapacaktım bir şeyler. Burada bir yerden Natalya ya. Nerede? Aldous bana mı uçuyor? Gel kanka. Uçamadın, ne oldu? Velet bırakmış buraya. Ya hasar yemiyoruz ya kolay kolay. Hani her an bir yerden Natalya çıkabilir. Öldü. Abi şuna, şundan kanselin. Allah'ım ne yaptı o? Fiske mi attı ya? Kör oldum. Neyse sıkıntı yok. Devam ediyoruz oynamaya. Balmond güzel karakter. Seviyorum. Bir de kostüm alabilsek şu adama bak abi. Donatlet savaşıyor burada. Şuradan bir ortaya gireceğim.
Baba baba nasıl kaçıyor? Bak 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 bak. Bak. Basiye gidecek. <laughs> Hadi oğlum yıkın şu kuleyi. Yattı aşağıya. Vallahi yattı. Uçuyor. Gel. Gel kanka. Bunu ben alayım. Salsaydın ya. Bu kadar açgözlü olma. Şuraya bu ulti. Yat oğlum aşağıya sen. Sana bir erkenden of fiske attı. Tamam ben de atabilirim. Fiske sıkıntı yok. Çok kötü oynadım. Abi nasıl ölmezler ya? Neyse. Yapacak bir şey yok. Oyunun tadını çıkarıyoruz ya. Çok kasmaya gerek yok. Şöyle bakıyoruz. Evet. Selena Selena beni çok tilt etti. Onu keseceğim. Ama farmım da abi baksana. Gord ne almış? Evet. Buz kraliçesinin neyini almış? Yürütmüyor. Kanserletiyorlar. Kanat susamış bitti. Oyun yapabilirim. Şu an bir kıyamet kanatları fena olmaz. Veya bir Athena. Ama kıyamet kanatları çıkacağım. Hayatta kalmam lazım biraz. Bana biraz yardımcı olur bu. Chat'e aslında bir dadanasım var. Bir şeyler yazasım var arkadaşlar. Size de bir soruyorum. Chat'e dadanayım mı? İnsanları kışkırtayım mı? Şöyle bir kız tavlama falan lan ne diyorsunuz? Fena olmaz değil mi? Ben siz rahatsız olursunuz diye bir şey çekmek istemiyorum ya. Ondan dolayı size sormak istedim. Yorumlarda belirtin. Şunu benim bağlamam lazım. Hiçbir fight'a girmeden ya bir, ya bir bırakın ya, bir bırakın ya. Çok açgözlüsünüz ya. Ölün ya. Vallahi ölün ya. Yapmayacağım hiçbir şey. Ölün lan. Şöyle bir araya girsem artık öl- ölür müsünüz? beş kişinin arasına giriyorum ölmüyorsunuz da. Ondan diyorum yani. Şunu benim almam lazım. Aa, Natalya nereden çıktı? <laughs> İçimden çıktı. Hepsi yattı aşağıya. Hepsi. Ben de öleyim mi? Ya Allah'ım nasıl bir kansersiniz siz ya. Üf. Gel. Şu W aç. Aç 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 aç. Abi Natalya'nın ultisi on beş. Hile. Hile. Kesin hile. <laughs> Ben mi ben mi kolsuzluğum yoksa Balmond mu kötü yoksa karşı taraf mı çok iyi bilemedim. Natalya baksana abi. Oynuyor ya. Güzel oynuyor. Fena oynamıyor. Benim hatam diyebilirim ya tamamen. Şu kanat bir biterse daha rahat oynayabiliriz. Hasarı kimden almışız? dört K evet Natalie'den, üç K Aldous'tan. Athena yapmayaydım keşke. Cesaret botları falan yapaydım. Neyse kıyamet kanatları biraz ayakta tutabilir bizi. Geliyorum. üçe beşlik bir skorum var ama.
Nereden yiyorum Allah'ım, o stun nereden yiyorum? Kes şunu ya. Kes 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 kes. Kes, bitir oyunu, bitir. Bitecek bak, oyun bitecek hadi. Saldırın abi kuleye. Yat oğlum aşağıya. Seni yarım canla keserim. Minyonlardan biraz can doldurmam lazım arkadaşlar. Çok acil hem de. Geri çekil kanka. Gözünü seveyim bak, onu da alma ya. Nasıl bir kansersiniz ya? Hiç insanlık yok sizde, yemin ediyorum var ya. Bencil köpekler sizi. Aldous baksana sağ kol ne biçim çalışmış. Adam kas yapmış abi. Şuna bak. Oo. Baba bundan sonra iki kol çalışmaya başlayacak. Evet, şöyle bari ya fiske ultiyle giresim var deli gibi. Tamam, bu stun'ı yedi. Şunlar biraz ultilerini atsınlar, ben sonradan gireceğim, dahil olacağım. Burada ne oluyor? Burada bir şeyler oluyor. Ya ben yemeyeyim işte kulenin hasarını. Şu kulenin hasarını ben yemeyeyim. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Ya yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya Rabbim ya. Yemeyeyim diyorum, şunun kulenin hasarının hepsini ben yiyorum ya. Ne çıkacağız abi, ne bileyim, anlayamadım ki bunlara ya. Çok kanserliyor şu Gord ya. Ne çıkacağız bilemedim ki. Ölümsüzlük ver bakayım bir, bir el. Saldır abi. Ne yapıyor bu Aldous? Gelemez buraya ya. Bizim orada adamımız var mı? Yok. Çok cenabet. Oo, Gord'dan ulti yiyoruz. Evet. Oo, oo, oo. Evet, üstüne onu da stun yedim. Minyonlardan can dolduruyorum. Ölmüyorum. Böyle bir şey yok. üçte üç, hadi lan bitir şu oyunu ya. Bitir, saldır. Saldır, kuleye saldır. Manyak. Çok güzel. Hadi lan bitir lan şu oyunu. Bitir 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 bitir. Bitir. Oyunu bitir. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın e, büyük ihtimalle Sun videosu gelecek. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.